Kampanyaya talihsiz başladı. İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu, otuz bir Mart yerel seçimi için İYİ Parti Büyükşehir adayı gösterildikten sonra kalp sorunu yaşayınca stent takıldı. Bu da hem sahaya çıkmasını geciktirdi, hem sağlık açısından zorlandığı için alışılmış performansını etkiledi. Ziyarete geldiğinde, İYİ Parti Büyükşehir adayı Selçuk Türkoğlu, önce, Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın kendisiyle ilgili, “kafayı bana takmış” sözüne cevap verdi. “Ben kafayı Sayın Alinur Aktaş'a veya bir başkasına değil, Bursa'nın kötü yönetilmesine takmış biriyim. Benim derdim sadece ve sadece Bursa.” Ardından, İYİ Parti İl Başkanlığı, N D A oluşturulan Ar-Ge Komisyonu'nun üç yıllık çalışmasıyla hazırlanan Bursa için yüzden fazla projeyle ilgili bilgiler verdi. Özellikle, Bursa'da yaşam öncelikli projelerini, Yeşil, yaşanabilir katılımcı ve akıllı şehir Bursa olarak tanımladı. Hazırlıklarını da, dirençli şehir, bilimsel kentlileşme, ulaşan Bursa, sosyal belediyecilik gibi temel konularla özetledi. Bu kapsamda, Bursa'nın halen kent anayasası hükmünde çevre düzeni planı olmadığına dikkat çekerken, Gürsu, Kestel, Mudanya, Gemlik'i de kapsayacak şekilde iki bin elli vizyonlu çevre düzeni planı hazırlayacak. Acilen doğal afet acil eylem planı yapacak. Yunuseli Havaalanı'nı kentin toplanma merkezi olarak düşünüyor. Hafif raylı sistemi geliştirip ilk etapta yirmi dört kilometrelik ve on altı istasyonlu hatla derin metro planlıyor. Önemsediği konulardan birini, yıkılan Atatürk Stadyumu yerine yapılan Millet Bahçesi'ni, iki yüz bin kişilik Atatürk Kent ve Kültür Meydanı olarak düzenleyeceğiz diyerek açıkladı. Yanı sıra, düzensiz göçe göz yummayacak. Bursa'nın değerleri olan kestane, havlu, bıçak, zeytin, siyah incir, şeftali, ipek, kaplıca, Karagöz Hacivat ve Bursa Spor markalarını Bursa Markaları Enstitüsü el yaşatacak. Gemlik'e Uluslararası Marina, Uludağ Spor Kampı. Kent yaşamına ilişkin, İYİ Parti Büyükşehir Adayı Selçuk Türkoğlu'nun iki özel projesi var. İlkini şöyle açıkladı. Bursa ve İznik'e turist getirecek kruz gemilerinin yanaşabileceği, yatların bağlanacağı, sosyal tesisleri olan büyük ticari marina. İkincisi şu, Uludağ'da, Bursa Spor ve talep eden yerli yabancı spor kulüplerine futbol sahaları, spor salonları, atletizm pistleri, konaklama tesisleriyle tatil köyü konseptinde kamp alanı. İnsani su hakkı ücretsiz olacak, kendi evini yapmak isteyene arsa verecek. Geçmişte, yerel seçimlerde çılgın proje olarak adlandırılan vaatler olurdu. İYİ Parti Büyükşehir Adayı Selçuk Türkoğlu, farklı bir stratejiyle kent yaşamı insana dokunan projeler çalıştı.
Örneğin, su için vaadi şu: bir insanın yaşaması için gerekli olan aylık su kullanım hakkı, evrensel hesaplamalara göre yarım ton ile bir ton, yani bir metreküp arası. Biz Allah'ın verdiği suyun her ay bir tonundan ücret almayacağız. Şunu da ekledi. bir ila on metreküp su tüketim bedeline de yüzde elli indirim yapacağız. Yaşamın bir başka etkeni barınma. Planı da şu: Büyükşehir yasası ile belediyeye devredilen yapılaşmaya uygun arazilerin uygulama imar planlarını yapacağız. Buralarda üretilecek arsaları, evi olmayan ama kendi evini yapmak isteyen vatandaşlarımıza beş yıl içinde evini yapmak şartıyla makul fiyatlarla vereceğiz. Türk Yılmaz'dan Kılıçdaroğlu'na vefa. Hayri Türk Yılmaz, on yıllık Mudanya Belediye Başkanlığı döneminde Ankara'ya her gidişinde C H P Genel Başkanı olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederdi. Kılıçdaroğlu da davetleri kırmaz, her fırsatta Mudanya'ya gelirdi. Kılıçdaroğlu, artık C H P Genel Başkanı değil. Aday gösterilmeyen Türk Yılmaz'ın da görevi önümüzdeki hafta sona erecek. Ayrılmadan, Trilye Taş Mektep, Teki Sergi Salonu'na Kemal Kılıçdaroğlu adını verip vefa gösterdi. Muhtarlık heyecanı, mahallenin adını değiştirip set başını geri getirecek. Fatih Kapıcı, Y. Anavatan Partisi Gençlik Kolları'nda, efsane Başkan Şenol Kul döneminde tanıdık. on yıl Büyükşehir'de, yirmi yıl Nilüfer Belediyesi özel kalemde görev yaptı. Halen de Nilüfer Belediyesi Emeklileri Derneği Başkanlığı sürüyor. Şimdi de, mahalleden gelen istekle Kurdoğlu Mahallesi muhtar adayı olarak komşularından oy istiyor. Gençlik siyasetinden gelen, bürokrasiyi bilen bir aday olarak da heyecanlı. Özellikle, Setbaşı'nın aslında Bursa için marka semt olduğunu vurgularken, seçim sonrası, Kurdoğlu olan mahallemizin adının Setbaşı olarak değiştirilmesi için şimdiden girişimlere başladı dedi. Türkiye'de bir ilk olarak, deprem bölgesinden kardeş mahalle bağı kuran Kurdoğlu Mahallesi muhtar adayı Fatih Kapıcı'nın turizm projesi de var. Yeşil Irgandı turist yaya yolu oluşturulacak. Beraber siyaset yaptılar, şimdi rakipler. ANAP, I N, güçlü olduğu yıllarda, Osman Gazi İlçe Gençlik Kolu Başkanı Önder Ersoy'du. Aynı dönem, ANAP Nilüfer Gençlik Kolu Başkanı da İbrahim Tugay Ateş'ti. İki isim, otuz sekiz yıldır arkadaşlar, ama otuz bir Mart yerel seçiminde farklı partilerin Osman Gazi adayı olarak karşı karşıya geldiler. Önder Ersoy, seçime D P Osman Gazi adayı olarak girerken, İbrahim Tugay Ateş de Zafer Partisi Osman Gazi adayı olarak yarışacak.